Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte efsane bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve biliyorsunuz ben altınlarımı bir süredir hiç harcamıyordum. Yaklaşık bir aydır falan. Hem karakter çıksın diye hem de çok büyük güzel bir amacım vardı. Görüyorsunuz 10.496 altın yaptım ve 2-3 gündür bekliyordum. Arkadaşlar ben şuna karar verdim. Şimdi biliyorsunuz altın ve gümüş skinler bir sürü karakterde var. Şöyle mesela kimde vardı? Piper'da var ama Piper'ı mesela niye alayım? Şimdi Choco Piper varken Choco Piper'ı kullanırım. Hani gümüşünü kullanmam. Bu yüzden Piper'ı almadım. Sonra Jessie'ye geldi ama tabii Kara Şövalye Jessie varken yüzüne bile bakmam gümüşlerin. Sonra Primo aynı şekilde El Rudo Primo varken kullanmam. Leon'un zaten iki tane efsane skin'i var bende. Hiç kullanmam yani. Tike zaten Kadınlardan Tik aldık yakın zamanda, onu da kullanmam. Ama Shelly arkadaşlar bir yıldır Bandita Shelly'yi kullanıyorum. Farklı bir skin lazımdı. Zaten onun ilk karakteri en güzel karakterlerden. Ve bugün marketime geldi beklediğim skin ve saf gümüş Shelly'yi bugün burada servisle alacağız. İlk saf gümüş skinimi alıyorum. Saf gümüş kostüm ilk defa alıyorum. Dünyanın en güzel Brawl Stars'ın yeniliklerden böyle altınlardan skinler getirdi. İlk varsın Brawl Stars çok güzel cidden. Brawl Stars'ım. Evet bakalım arkadaşlar sizlerle birlikte alacağız ve beklediğim skinlerden bir olan sokak kıyafetli Max'e gelmiş. Bunu da yakın zamanda alacağız. O zaman saf gümüş Shelly 10.000 altın karşılığında satın alıyorum ve gelsin bakalım. Saf gümüş Shelly parıl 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 diyor. Oyun içine biraz böyle zengin gözükeceğiz artık. Zaten biz skinimiz de var. Zaten gerçek hayatta da öyle çok şükür. Oyun içinde de bizi böyle zengin görecekler artık ve saf gümüş Shelly. Evet, ekran fotoğraflarımızı aldık. Şöyle seç diyoruz. Güvenlik merkezinde bir iki el oynayalım. Sizlerden şöyle 55 like bekliyorum bu videoya arkadaşlar. 55 like. İlk gümüş skinim şerefine. Oy çok güzel. Of, oyun içinde mükemmel duruyor. Cidden mükemmel duruyor. Ben bayıldım. Çok güzel. Arkadan gümüş şeyler çıkıyor böyle. Simler. Gümüş. Efsane cidden arkadaşlar. Böyle gerçek hayattaki böyle şeyliğimizi oyuna da vurmuş olduk. Şimdi bakanlar diyor ki ooo bu zengin herhalde ya oyunda diyorlar. <laughs> Gerçek hayatta diyoruz çok şükür yani PlayStation tablet. Oyuna da yansıtmış olduk. Böyle saf gümüş Shelly'yi alarak herkesin gözünde bir wow dedirttik. Gerçek hayattaki gibi. Poco. Thomas. Orada bir Edgar var.
Ya Poco ya. Kızdım sana Poco. Ama arkadaşlar çok şık durmuyor mu oyun içinde? İyi ki bir altın biriktirmişim, iyi ki almışım. Çok güzel cidden. Ya Pam, bir aksesuar kullansam yanına uçacağım. Aha. Yedilik Edgar. Beni bile alır yani. Ya gel artık, sen çok kaşındın. Hah, ultim doldu şimdi. Seni aksesuarımla bir yakalarsam orada işim bitti Pam. Seni bir yakalarsam orada işim bitti. Oo, aksesuar bastı, canını doldurdu. Ama bir daha ultim doluyor şimdi benim. Tekrar doldu. Güzel. Ya şu tareti bir yıkılsın. Ayda. Oraya bir taret daha kurdu. Beni dinliyor resmen. İnat yapıyor. Yara bandı. Tamam güzel. Yara bandı işe yaradı. Şöyle yapacağım. Şurada biraz bekleyeceğim. Çok şık duruyor. Gümüş. Eyvah, oraya Edgar girmişti ya. Olsun arkadaşlar, 4 kupamızı aldık. 4 kupa 4 kupadır. Oy, çok güzel duruyor saf gümüş Shelly. Siz onun üzerinden kaç veriyorsunuz bu saf gümüş skinlere? Ben aslında yani çok fazla böyle takmıyordum hani bunları ama yine de çok güzelmiş yani cidden oyun içi duruşu efsane. Dediğim gibi size oyun içi de zengin gösteriyor. Ben o duruşlarına 10 üzerinden 8 net veriyorum yani. Mükemmel duruyor. Crow'u K ile yazmış ya. Bilerek mi acaba öyle yazmış? Aslında keşke şu şeyin aksiyon ışınlanma olsa var ya. Direkt alırdım şu şeyi. Frank. Ne gülücük atıyorsun? Arr. Bak bende saf gümüş Shelly var. Bugünü aldım. Ya Frank böyle nereye kadar kovalamaç mı oynuyoruz ya? Aha. Edgar da geldi üstüne. Güzel. Ultimle Edgar'ı alır mıyım? Bilmiyorum. Aha, Edgar kime uçtu? Surge'e uçtu. Ama Surge'e uçmak çok şey değildir yani. Gel. Ultim var, salak mısın, üstüme uçuyorsun? Ama Surge sakin ol. Bir dakika, ben o kadar uzağa vuramıyorum. Oh, yara bandı, yara bandı. Lan lan lan. Hop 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 hop. Şöyle yanına yanına gittik. Güzel, tamam.
Güzel. Burada biri var mı? Varsa zaten ultim hazır. Bunu satayım ya. 7'lik Edgar girmiş oraya. Tamam. Yine 4 kupa. Yok, 2 kupa 5. mi oldu? Tamam olsun. 4 kupa 2 kupa böyle gidiyoruz. Şansıma bir de altın yağmur etkinliği geldi dün. Dün biriktirdim, hepsini bitirdim. Gayet şanslı yani, şansıma güzel gelmişti şey. Altın yağmur etkinliği ve Kral Rüyam'ın son bir kademe kaldı arkadaşlar. Kral Rüyam'ın videosu da gelecek. Bu 500 güç puanını almayacağım. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şu an hesabım neredeyse maxlandı seviye olarak. Nasıl diyeceksiniz? Bakın. Zaten bunlar yıldız gücü olan max karakterlerim. Brock max. Rosa max. Yani maxlanabilir seviyede şu an. Jackie max. Piper max. Görüyorsunuz. B max. Maxlanabilir yani. Gale maxlanabilir. Nita maxlanabilir. Bu da 890 olduğunda 7 seviyede max demek o. Colt maxlanabiliyor şu an. Bull maxlanabiliyor. Jessie maxlanabiliyor. Ben hepsine <laughs> baktığım için video dışı. Emz maxlanabiliyor. Bakın Emz bile maxlanmış. Barley maxlanabiliyor. Penny maxlanabiliyor. Oha, hepsi mi gerçekten max oldu? Tara maxlanabiliyor. Sandy maxlanabiliyor. Cin'e son 16 güç puan kalmış. O da maxlanabiliyor diyebiliriz. Pam de maxlanamıyor. 8 bit de maxlanamıyor. Tick'e daha var. Bo'ya da biraz var. O Frank'e daha çok varmış. Surge'e de var. Poco Max. Rico Max. Daryl değil. Carl Max. Nani Max. Mr. P'ye daha çok var. Colette var. Zaten Max falan 2 seviye daha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hesabımda 7-8 tane maxlanmayan karakter kaldı ama daha çok var tabi. Böyle gümüş tozlar çıkıyor. Çok güzel cidden arkadaşlar. Ben bu skin'e çok bayıldım. Çok şık duruyor cidden. Çok güzel oldu bu skin almamız. İlk gümüş skinimi aldım. İlk gümüş skinim. Hadi arkadaşlar, zaten süper bir like bekliyorum. Şöyle bir 55 like geçelim. Bu arada yarından itibaren, yani pazar günden itibaren efsane bomba bir şekilde yılbaşı videolarına başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar size şundan sözüm olacak. İki tane yılbaşına özel vlog videomuz gelecek. Biri tam perşembe günü, yani yılbaşı gecesi 12'de tam yeni yıla girmişken partilerle ışıkları kapatacağız. Cips falan yerken sizlerle parti yapıp en güzel videolarımızdan olacak. Öyle bir vlog çekeceğim. Biri de Perşembe günden birazcık önce yılbaşı geliyor diye iyice böyle duvarlarımı falan süsleyeceğim. Yılbaşı geliyor, Noel.
İşte duvarları falan süsleyeceğim. Yılbaşı geliyor diye beklerken böyle bir 10 dakikalık vlog çekeceğiz. Ya, ve yarın pazar günü saat 12 civarı arkadaşlar efsane bir Brawl Stars 2020 özeti videosu gelecek. Böyle bir yaklaşık 15-20 dakika efsane bir video olacak. Yılbaşı özel efsane planlarım var. Yani şu emeğimin karşılığında benim sizden 55 like bekliyorum. Yılbaşı özel efsane planlarım var. Brawl Stars 2020 özeti videomuz çok güzel olacak inşallah. Kendinize bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay sevgili kalın. İlk gümüş skinim. Saf gümüş yeli.